Sayın seyirciler, Türkiye Diyanet Vakfı koronavirüse karşı önemli bir projeye imza attı. Vakıf gönüllüsü sanat ve kültür camiasından ünlü isimler küresel bir sorun haline gelen koronavirüse karşı korunma çağrısında bulundu. Türkiye Diyanet Vakfı'nın Şimdi İyilik sloganıyla başlattığı çalışmaya Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ve toplumun önde gelen isimleri de destek verdi.
Türkiye'de hızla yayılan koronavirüse karşı kamu kurum ve kuruluşlarının almış olduğu tedbirlere ek olarak sivil toplum kuruluşları ve ünlü isimler de vatandaşları bilgilendirip farkındalık oluşturarak virüsün yayılmasını azaltmaya çalışıyor. Bu kapsamda Türkiye Diyanet Vakfı'nın Sağlık Bakanlığı'nın koronavirüsten korumaya yönelik almış olduğu tedbirlere vurgu yapmak, vatandaşların bilinçlenmesine katkı sağlamak, düne kadar önemsenmeden yapılan küçük ve basit davranışların bugün hayat kurtardığına dikkat çekmek için Şimdi İyilik sloganıyla başlattığı çalışmaya ilk destek Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'tan geldi.
Şimdi iyilik, ülkemizi ve geleceğimizi düşünerek alınan tedbirlerin tümüne dikkatle uymaktır.
Koronavirüse karşı önlemler kapsamında Şimdi İyilik kampanyasına toplumun önde gelen isimleri ve sanat camiasından gönüllüler de destek verdi. Bahadır Yenişehiroğlu, Turgay Tanülkü, Celal Al, Edip Zeydan, Aykut Kuşkaya, İkbal Gürpınar, Dursun Ali Erzincanlı, Ömer Döngeloğlu, Emre Üçtepe, Levent Sülün, Berna Sülün, Fatih Koca, Mustafa Karataş, Mehmet Ali Tuncer, Ateş Fatih Uçan ve Büşra Meşe Yıldırım koronavirüsten korunma çağrısında bulundu.
Şimdi iyilik, Türkiye için evde kalmaktır.
Şimdi iyilik, sosyal mesafeyi korumaktır.
Şimdi iyilik, yaşlılarımızı gözetmektir.
Şimdi iyilik, gönül selamını yaymaktır.
Şimdi iyilik, evimizde ibadet ve duayı ihmal etmemektir.
Şimdi iyilik, umudumuzu diri tutmaktır.
Şimdi iyilik, alınan tedbirlere uymaktır.
Virüsten korunmanın en önemli kuralları arasında yer alan hijyene dikkat edilmesi, sosyal mesafe ve ikili temasın azaltılması gibi konulara dikkat çekilen çalışmada toplumda infiale neden olabilecek asılsız haberlere itibar edilmemesi, ibadet ve duaların evlerde yapılmasına özen gösterilmesi, başkalarının da ihtiyacı olduğu düşünülerek stok yapılmaması ve sağlık çalışanlarının gereksiz yere meşgul edilmemesi gibi konulara da dikkat çekiliyor.
Şimdi iyilik asılsız haberi yaymamaktadır.
Şimdi iyilik, sağlık çalışanlarını meşgul etmemektir.
Şimdi iyilik, başkalarının da ihtiyacı olacağını düşünerek stok yapmamaktır.
Şimdi iyilik, iyiliği yaymaktır.
İyilik, evdeki zamanı ailemizle geçirmektir.
Şimdi iyilik, risk almak değil, önlem almaktır.
Şimdi iyilik, hijyen kurallarına uymaktır.
Şimdi iyilik, evde eğitime ara vermemektir.
Şimdi iyilik, hali hatrı telefonda sormaktır.